Evet arkadaşlar, bu videoda da Doğtaş Kelebek hisse senedini inceleyelim. Karşılaştırmalı olarak dört yıllık bilançosunu buraya koyduk. Sevgili arkadaşlar. Şimdi vaziyeti neymiş? Şu bilançodan ilk önce bir bakalım. dört yıllık geriye dönük karşılaştırmalı olarak. En son yayınlanan dokuzuncu ay geçici, e, mali verileri var. Peki iki bin on altıda e, işte kasada duran para yedi yüz küsür bin lirayken şimdi on sekiz bin lira çıkmış. Yani iyi, güzel. E, şurada ilişkili olmayan, yani firmayla bir şekilde bağ olmayan müşterilerinden olan alacakları şu an itibariyle dokuzuncu ay itibariyle yüz altmış üç milyon liraymış. Ee, bunun vadesi önemli. Belki şeyde buluruz bunun. Firmanın kendi web sitesinde dipnotlarda falan buluruz belki. Vadeleri önemli. Ee, biliyorsunuz bazı firmalar şüpheli ticari alacağı nedense hala, e, canlı bu dönem varlıklar kısmında gösteriyorlar. Halbuki bir yıldan, e, uzun zaman geçtiyse oradan silmeniz gerekiyor. İhtiyatlılık ilkesi gereği. Zaten halka açık firmasınız. Oradan, e, silmek gerekiyor. Bu firmada var mı yok mu bir bakarız eğer dipnotlarında falan bulabilirsek. Bağımsız denetim raporundan geçen bir mali veri bulabilirsek. Ee, başka ne var sevgili arkadaşlar? Diğer alacaklar, stoklar var. iki yüz yetmiş sekiz milyon lira. Yani bilmiyorum tabii, belki normaldir böyle bir stok bulundurulması. Ee, başka ne var? Ciddi bir kalem. Dönem varlıklarda maddi duran varlıklar var. Artık kendi idari binaları mı, fabrika binası mı var bilmiyorum. O da iki yüz altmış milyon liraymış. Geçen sene iki yüz elli sekiz. Orada çok afaki bir artış yok. Şimdi gelelim şu şeye. Kısa vadeli borçlanmalar. yetmiş milyon, uzun vadeli borçlanmaların vadesi gelen kısmı iki yüz otuz milyon. Yani üç yüz milyon civarında bir dokuzuncu ay itibariyle kısa vadeli borç var. Ödenmesi gereken bir borç rakamı var. Ticari borçlar, işte tedarik, mal aldığı yerler, senetli, sepetli artık nasılsa. Onlar da iki yüz elli milyon mu? Evet, iki yüz elli milyon lira. Ee, başka ne var sevgili arkadaşlar? Kısa vadeli borçlanmalarda başka, başka şu anda benim gördüğüm dikkat çeken bir şey yok. Uzun vadeli borçlanmalara bakalım. yüz doksan yedi üç yüz milyona yakın. üç yüz de öyle miydi? Ne kadardı? Kısa vadeli borçlanma. Evet, üç yüz. üç yüz de bu altı yüz milyon.
E, borçlanmalar. Şimdi hasılata bakalım sevgili arkadaşlar. Hasılat altı yüz milyon, borç da altı yüz milyon. İşte bu olmadı. Bu olmaz. Yani bu satış cirosuna göre bu borçlanma e, olmadı. Yani bütün ciroyu, elde ettiğiniz tüm ciroyu borç ödemesinde mi kullanacaksınız? Gerçi hepsinin vadesi bir günde gelmedi ama olmaz yani. iki yüz otuz milyon, üç yüz milyon bu sene şey var ya, borç ödemesi var. Satışların maliyeti altı yüz on yedi dört yüz beşmiş. E, brüt kar iki yüz on bir milyon lira. Sevgili arkadaşlar. Zaten bakın iki bin on altıda otuz dokuz kırk milyona yakın zarar. iki bin on yedide bir on beş milyon kar var. iki bin on sekizde zarar, iki bin on dokuz zarar. Şu anda bin beş yüz altmış yedi kar gözüküyor. Ya olmaz yani, bu üst üste zarar açıklanamaz ya. Ya olmaması gerekir bunun. O, kötü giden bir şey var demek ki. Yani bir firma dört sene boyunca üst üste zarar eder mi ya? Zaten yani kaldıramazsınız yani sürekli sermayeden tüketirsiniz, en sonunda olay biter yani. Sermaye biter. Hani bu firma özelinde demiyorum. Hiçbir ticari müessese üst üste zarara dayanamaz. Ya düşünsenize, sizin aylık hiçbir geliriniz yok ama her ay beş bin lira ödemeniz var. Nereden bulup ödeyeceksiniz? Öyle değil mi? Evet. Şimdi şurada bakın genel yönetim giderleri. Hadi o artmamış ama pazarlama giderine bakın arkadaşlar. yüz yirmi bir milyon pazarlama gideri yapılmış. Ya zaten senin yüz bin lira brüt karın var. Bunun da yüz yirmisini pazarlamaya mı harcadın? Yani bir malı satabilmek için neredeyse mal kadar e, pazarlama giderine katlanmış. İşte bakın bu yani burada bir sorun olduğunu söylüyor zaten rakamlar. Bu kadar çok bir malda pazarlama gideri olmaz. E, bulabilirsek bunun belki bir açıklamasını bulmaya çalışalım videoda. Yani ne anlama geliyormuş bu pazarlama gideri? Onu e, öğrenmeye çalışalım. Bakın finansman giderleri. Tabii borç e, böyle olduğu zaman yüz yetmiş altı milyon finansman gideri var. Arkadaşlar zaten iki yüz on bir milyon ciro vardı yani. yüz yetmiş altı bunun finansman giderine giderse bu zaten brüt e, kar. Net kar değil ki. Yani hadi yüzde yirmi kar etsin, yüzde otuz kar etsin. Bunun yüzde otuzu ne yapar? altmış milyon lira. Yani o da net kar diyelim. Vergi öncesi net kar diyelim. Zaten sen yüz yetmiş altı milyon şey yapmışsın. Finansman gideri ödeyeceksin. Yani e, son yıllarda da artmış bakın dikkat ederseniz. Yani borçlanma artınca finansman gideri de artıyor.
Başka ne var? Başka şu an itibariyle dikkat çeken başka bir şey yok. Evet, bir de hisse senedi rasyosuna bakalım. Yani rasyoda kalmaz da. Şimdi tamam, hadi bu sene pandemi vardı, bilmem ne vardı da geçen sene de mi pandemi vardı? Bu ne? Eksi altı. Evet. Öz sermaye karlılık oranı. Geçen sene iyiymiş. Pardon, ne geçen senesi? Geçen sene eksi beş yüz kırk dört. Olmadı yani arkadaşlar. Bak, net işletme sermayesi kalmamış. Çalışma sermayesi yok ya. Yani bir firmanın çalışma sermayesi olmazsa nasıl çalışacak? Nereden mal alacak? Değil mi? Evet, şu, şu K A P açıklamalarında falan dipnotlarda var mı? Bir de oraya bakalım arkadaşlar. Sonra da ondan sonra e, ne yapacağımıza karar verelim. Evet arkadaşlar, grubun sermaye yapısı bu şu şekilde. Aile şirketi, işte herkesin aldığı pay şu en aşağıda yüzde elli altı elli yedi civarında da halka açıklık oranı borsada işlem gören senetler. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada ben e, ne buldum? Ee, İzahname var. yüzde otuz bir e, sermaye artışına, bedelli sermaye artışına e, başvurmuş firma S P K onayını bekliyor. E, orada şurada ne vardı? İzahname vardı. İzahnameyi şöyle açıp baktığım zaman burada e, iki bin on yedi ile iki bin yirmi arasında firmanın yapılmış olan bağımsız denetim raporları var. Burada. E, burada bazı önemli noktalar var. Diyor ki bağımsız denetim raporunda iki bin on yedide de on sekizde de daha önceki denetim raporlarında da bakın. Diyor ki yirmi yedi milyon küsur liralık diyor bir aslında yani olmayan böyle bir stok yok. Bu iki bin on yedide iade edilmiş bu mal geri satılmış mı, satılmamış mı? Bu mal e, değer düşüklüğüyle şeyden çıkmamış. E, firmanın hesaplarından çıkmamış. Yani satamadıysa ne oldu, ne yapıldı bununla ilgili e, gerekli bilgiye ulaşamadık diyor ama bunu diyor aktif olarak kaydetmişler. Canlı bir stokmuş gibi. Halbuki böyle bir stok artık kalmamış. Dolayısıyla bunun o stoktan silinmesi lazım. Bu ta iki bin on yediden gelen bir yanlışlık deniliyor raporda benim anladığım kadarıyla. Onlar silinmiş olsa şu anki tablo daha farklı olurdu diyor. Yani dönem varlıklardan bir o kadar mal eksilmiş olacaktı. Bir de bunun dört yıl boyunca enflasyon değerlemesi var. Yeniden değerleme yapılmak zorunda. Bunun haricinde e, kur farkı gelirleri diyor muhasebeleştirilmiş diyor. yüz seksen günü geçen. Burada şey aradım bulamadım. E, hani böyle ticari alacak falan var mı diye. Fakat yani şimdi Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Az önce baktığımız zarar kısımları falan var ya, onları gördükten sonra pek bir şey araştırmaya gerek kalmıyor zaten. Bakın S P K'ya bir rapor göndermiş. Bu o değildi galiba. Yok, hayır, şu. Yani şimdi az önce baktık ya, iki bin yirmi dokuzuncu ay itibariyle altı yüz milyon lira ciro gözüküyor. Hadi bu sene de yedi yüz kapatsın ciroyu. Veya sekiz yüz kapatsın. Seneye ikiye katlayacağım diyor ciroyu. iki bin yirmi birde. İşte doksan üç yeni satış noktası olacak diyor. Yurt içinde, yurt dışında da kırk bir olacak. Şimdi bu firmanın kendi öngörüsüdür. Biz bunu mali verileri görmeden ciddiye almayız. Anlatabildim mi? Ya alınmaz yani. Kimse almaz. Bu sizin açıkladığınız şeyle mali veriler birbiriyle örtüşmüyor. Şurada mıydı o? Evet. Bakın ee, sevgili arkadaşlar, iki kere açmış. Daha önce de açtık. bir milyon beş yüz bin liralık karın bir önemi yok. Bak defter değeri eksi. F K yok çünkü fiyat kazanç için şey lazım. Ee, kar lazım. Kar yoksa fiyat kazanç hesaplanamıyor. Yani fiyat kazanç eksi olmaz. Fiyat kazanç ya sıfırdan büyük bir değerdir ya da yoktur. Öz sermaye eksi yirmi beş diyor. Bakın şu artıya geçecek işte bedelli sermaye artırımından sonra. Ondan sonra burada bir F K oluşacak. Ama şöyle söyleyeyim yani e, burada borç yükünden firmanın bir şekilde kurtulması lazım sevgili arkadaşlar. Şirketin ortakları varsa şahsi mal varlıkları veyahut da başka yerlerde varsa e, pa-, şeyler, çıkınlar, e, işte zamanında biriktirdikleri paralar varsa bu borçları kapatacaklar. Yani gidecekler nereden bu borçlar yapıldıysa, e, firmanın işte hangi bankalara veya finans kurumlarına borçları varsa gidip o borçlar kapatılacak. Efendim, e, şirket küçülmesi gerekiyorsa küçülecek. E, bir şekilde ayakta kalmaya çalışılacak. Yok, hayır, biz bunları yapmayız diyorsanız ya da bunları yapacak işte bir sermaye grubundan biriyle anlaşılacak, o satın alacak, o yapacak bunları. Ama sonuç itibariyle o borçların kapanması lazım. Şu haliyle sürdürülebilir bir durum yok. Yani o finansman gideriyle bu ciroyla bu iş yürümez. Yani bunu e, görmek için şey olmaya gerek yok. İyi kötü dört işlem biliyorsanız, az bir şey ticaretten kafanız basıyorsa bu iş böyle olmaz. Dolayısıyla hisse senedinde de yani şöyle söyleyeyim. E, ne zaman olmuştu bu? Eylül ayında mı? E, Murat Doğan mıydı işte? Televizyonda bir ekonomi kanalımızda, siz de biliyorsunuz, orada bir konuşma oldu. Akabinde o konuşurken başladığı satışa. İşte bir haber düştü, dedi ki kendi konuşurken oğlu da satış yapıyor. Bilmem kaç milyon lot satış gerçekleşti falan diye. Ee, şimdi yani ne diyeyim bilmiyorum. O hadi o kişi yaptı da sen kanal olarak buna nasıl ön ayak oldun ya? Yani sen bak yirmi dört saat yayın yapıyorsun. Ciddi ciddi kravatlı maravatlı çıkıyorsunuz oraya. Yani uzmanlarınız falan çıkıyor. Olmuyor kardeşim bak. Olmuyor. Sizin de itibarınız yani sınırlı zaten. Siz de itibarınızı zedeliyorsunuz. Yani e, olmaz ya, olmaz. Yani bir firmanın bir arkadaş e, hisse senedi satacak diye, yani sizin e, kaç yıldır bu işi yapan bir kurumsunuz ya. Yani şark kurnazlığı birinin yapacağını zaten gözünün içinden anlarsınız. Yapmayın bunu ya. Yapmayın. Yani bu insanlar televizyona çıkıp e, bu şekilde e, yanıltıcı şeylere e, müracaat etmesinler. Siz de buna aracılık etmeyin. Anlatabildim mi? O kanal lütfen, yani zaten algı yönetimi çok fazla yapıyorsunuz. Çıkan haberleriniz aldatıcı yönde. Bari bunu yapmayın yani. Anlatabildim mi? Bu uzun vadede size de zarar verir. Yani e, daha kurumsal kimliğe göre davranmaya çalışın. O, bu firma davranamamış olabilir ama siz bari öyle davranmayın. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Elinde bu hisse senedi olanlar varsa ne yapsınlar? Şimdi sevgili arkadaşlar, birincisi bu benim tamamen kendi şahsi düşüncemdir. Elinde bu hisse senedini taşıyan var mıdır, yok mudur bilmiyorum. Kararını kendi verecektir ama gördünüz öz sermaye eksi de. Ee, bir de şeye bakmış mıydık? Öz sermaye karlılığına. Ya zaten öz sermaye olmayınca karlılık da olmaz da. Ona, ona bakmıştık, pardon, tamam. İlk videoda bakmıştık. Ee, sevgili arkadaşlar, yani burada e, tamamen karar sizin. Taşıyıp taşımamak ya da yeniden alacaksanız e, kararlar sizindir. Ben hiç kimseye ne al diyebilirim ne sat diyebilirim. Ama bu öz sermaye belki zarar olayı, bu borçlar olayı çözülmeden e, rahatlıkla gidip bu mal taşınabilir mi derseniz, bana sorarsanız taşınamaz. Yani bu borçlardan acilen kurtulunması gerekir. Bir tehlike arz ediyor mu? Defter değeri eksi ve öz sermaye eksi olduğu müddetçe her zaman bir tehlike vardır. Ee, umarım faydalı olmuştur size. Elinde hisse senedi olanlar veyahut da yeniden almayı düşünenler için.